BoomBeach Sever üstünden herkese merhaba. Bugün Doktor T'ye saldıracağız. Tropik adası geldi. Arkadaşlar timimize buyurun gelin. Eğer üç yüz kupadan düşük bir kupanız varsa, üç yüz madalyadan düşük bir madalyanız varsa yorumlara yazın. Girdi gerekliliğini düşürelim. Şimdi gelin bakalım Doktor T'ye bir saldıralım. Evet, ben bunları ilk üç aşamayı bombayla alıyorum arkadaşlar. Çok da kolay oluyor benim için. Herhangi bir birlik çıkarmama gerek kalmıyor. İstihbaratımız geldi. Arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Mega Yengeç geliyor. Ee, videosunu çektim ne zaman geldiğine dair. Çok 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 yakın bir tarihte Mega Yengeç gelecek. Haberiniz olsun. Ee, video kanalımda mevcut. O videoyu da izleyebilirsiniz. Aslında şok atmaya hiç gerek yoktu ya. <laughs> Alışkanlık olmuş arkadaşlar. Evet, bu seviyeleri de aslında e, bombayla alabiliyorum ama birlik çıkarayım dedim. Bakalım bugün üç tane kristal verecek mi? Evet, üçüncü aşamaya saldıralım. Yine birlikleri çıkartacağım. Şey mi alsak bir sonraki aşamada ya? Bu Çavuş Brick'in hızlandırıcı özelliğini mi kullansak? Ne yapsak arkadaşlar? Şöyle ben bombaları göndereceğim arkadaşlar. Evet, bu sefer e, karargahın canı biraz fazlaymış. Üçüncü aşamada bombayla alamayabilirmişiz. Böcek kullanırmışız o tür bir durumda. Evet, burası da patladı. İki tane parçacık verdi bize. Ne yapalım? Hızlandırıcı özellik alalım mı? Alalım bakalım. Hızlandırıcı özellik. Bu arada e, yüz yirmi sekiz jetona e, Airbullet'in şu özelliğini son seviye yapıyorum. Enerji içeceği özelliğini. Bunu son seviye yaptığımda yüzde kırk iki can dolma özel, canı dolacak ve yüzde iki yüz yetmiş beş hızlanacak. E, yalnız bunları da yükseltebilirdim. yüz yirmi sekiz jetona mesela bunda yüzde on daha hızlı ve yüzde beş daha fazla hasar verecekti. Burada ise yirmi dörtlük bir gemi çıkartabilecekti. Şu an on altılık çıkartıyor. Ama Airbullet'i daha fazla kullandığım için, e, onu tercih ettim arkadaşlar. Evet, tekrar birliklerimizi çıkalım. Şok atara bir şok gönderelim. Aa, şok gönderemedim. <laughs> Sağlık gönderdim. Hızlandıralım arkadaşlar. Evet. Bir daha hızlansınlar. Ya bizim şu arkadaş çok yavaş ya. <laughs> Gel abi, gel şuraya gel. Hop. Koş, bir daha hızlan.
Bu sadece hızlanmıyor. Aynı zamanda da hasar bonusu veriyor arkadaşlar. Bilginize. Daha demin baktık zaten, gördünüz. Ya şu parçacık çok lazım bize ya. Ne bunun adı? Kompleks parça. Çok lazım. Ee, gerçekten bakalım. Yeni bir köy gelmiş. Win-win. Burayı da alalım mı? Tropik adayı al. Ee, burayı da alalım hadi. <laughs> Maymun iştahıyla saldırıyoruz. Hop hop. Şunlara birer yaylım atacağım. Çünkü arkadaşlar yani şok atarlar çok sıkıntı ya. Hop. Evet. Yani bir şey kalmadı açıkçası. Saldıralım mı en önden? Ama hızlandırıcımız var. Hmm. Erbulit olsaydı başka bir şey daha denerdik. Bayağı bir meşale çıkardım ya. Normalde bu kadar çıkarmıyorum. Böyle arkaya geçeceğim zamanlar. Şurada şok mayınına takılacak dokuz buçuk saniye eğer son seviye ise. Eyvah. Daha fazla sağa gitmeyin ne olur. Onlar yürüyebildi mi? Yürüdüler. Güzel. Şu bum topları görmesin. Ben başka bir şey istemiyorum kardeşim. İşaret fişeğimizin süresi de yetti. Hadi oğlum. Bir hızlandıracağız arkadaşlar şimdi birazdan. Şu anda şok atarın vurması çok önemli değil. Pek fazla bir şey vurmuyor. Ama şimdi bakın. Hoppa. İşte. <laughs> Şoku da yanlış attık da. Her neyse. Bir daha hızlansınlar. Oo, burayı yakacağız, yakacağız. Ya şu bum topları çok tehlikeli ya. Gerçekten hani şuraya bir şok daha attım. Gel abi gel şuraya gel. Aman diyeyim, aman diyeyim. Fazla açılmayalım. Şuraya bir iki keşke şok atsaydım, bomba attık ama. Neyse patladı ya. Şimdi ben bunları ana karargaha çekeceğim abi. Evet, meşaleleri toplar görüyor. Ama bence patlamadan alacağız. Aa, şarjımız bitiyor. Önemli değil, önemli değil. Şarjımız bitmeden videoyu tamamlarız. Arkadaşlar sizler için e, bir seri daha çekiyorum. Sıfırdan BoomBeach adlı. O seriye de bakabilirsiniz. Ya arkadaşlar bir abone mi olsanız, şöyle bir üç bin beş bin bir abone yapsak iyi olmaz mı kanalı? Bir beğeni de atın da sevinelim be, değil mi? Evet, burayı da hızlı bir şekilde alalım. Şuraya bir şok atacağım. Vallahi şuraya da bir şok atacağım. Hani bombayla da alırız onları da, önemli değil.
Zaten biz, ya beni tanıyanlar tanır. Ben zevkine oynuyorum arkadaşlar. Bazen yazabilirsiniz nasıl bir saldırı yaptın sen öyle falan. Ya şimdi oturup yani mühendis gibi hesap yapmamıza gerek yok gerçekten. Yani ben öyle düşünüyorum. Canımız nasıl istiyorsa öyle oynayalım oyunumuzu. Size de eğlenceli içerik çıkarmış olurum bu sayede. Hem de siz dersiniz ki vay be, bu şekilde saldırarak bile alınabiliyormuş. <laughs> Değil mi? Evet, istihbaratımız geldi. Bu hafta da güzel istihbarat topladık yine ya. yetmiş iki olmuş arkadaşlar. altıncı aşama yine hızlandırıcımız var. Ee, bu sefer biraz taktik yapalım değil mi? Sürekli taktiksiz dalarsak ilerleyen zamanlarda hop, ooo, bombaya bak. Bu arada arkadaşlar benim şeyim full ha, cephanelikte bombadır, yaylımdır. Ee, onlar maksimum seviyede. Hop, şuraya bir şok. Şuraya da bir böcek atacağım. O mayınlar, ben mayın sevmiyorum arkadaşlar. Ya, gıcık alıyorum, gıcık. Bir hızlansınlar değil mi? Unuttum ben ona basmayı. Şuraya bir şok. Bir daha hızlanın abi. Ben şeyi merak ediyorum. Ee, mesela bu hızlandırıcıya bir defa bastık. Ee, ikinci defa bastığımızda üst üste acaba biriken bir etki mi gösteriyor yoksa bir tane mi etki gösteriyor? Bence biriken etki gösteriyor ama yorumlara bir yazın bakalım. Sizce biriken bir etki mi gösteriyor yoksa ee, ne bileyim böyle bir defalık bir etki mi gösteriyor? Boşuna mı ikinci defa basıyoruz? Bir yazın bakalım yorumlara da bir ben de bakayım sizler ne düşünüyorsunuz. Şunları bir alalım. Ana. <laughs> Alamadık. Çok acı. Burayı da zayiatsız aldık ama arkadaşlar ya. O havan topu, ne bileyim roketler falan. Bir şey yapamaz yani. Altıncı aşama ve kristalimiz şimdi çıkacak. Ver abi kristali. Vereceksin, vereceksin. Kaçmak yok. Hop. Evet. Pek bir kaynak vermiyor bunlar bize. Özellikle yüksek levellere. Bugün değişik bir şey oldu. Aa, gitmiş. Bugün ee, her zamanki gibi dokuz elmasın yanında bu sefer değişik bir şey olarak üç tane tüccar jetonu verdi. Acaba size verdi mi onu? Merak ediyorum. Tüccar jetonu verdiyse bir yazın bakalım yorumlara da bir görelim arkadaşlar. E, sadece yüksek altmış level üstüne mi verdi yoksa ne bileyim e, kırk elli levellerde verdim. Bir yazın da bir görelim bakalım. Sağ tarafa çıkartıyorum birliklerimi. Şok atarı durduracağım. Hızlandıracağım. Evet. Ya bu seviyelerde Doktor T'nin silahlarının canları çok yüksek oluyor. Ee, mesela burada zayiat verme olasılığımız yüksek çünkü çok top var.
Şuraya bir yaylım atalım mı? Hatta bir tane mi iki tane mi attık? Bir tane attık değil mi? Enerjimiz bitti. Şuraya bir bomba daha. Arkadaşlar bu sefer zayiat vereceğiz bence. Evet. Birinci zayiat. Oo, ikinci zayiatı verdik. Hızlan abi. Hızlan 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 hızlan. Üçüncüyü de vereceğiz birazdan. Hop, o da patladı. Şu da patlayacak. Mükemmel. Harika. Süper. Ya bu meşaleler çok dağılıyor arkadaşlar. Biliyorsunuzdur. Bunları topluyoruz. Bir daha dağılıyorlar. Ay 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 ay. İki tane meşalemiz kaldı. Alabileceğiz mi sizce? Bence alırız. Bu meşaleler böyle her şeyin böyle en içine giriyor. Hiç korkuları yok. Ne bileyim. Baksanıza. Gel abi gel. Şuraya gel. Gel abim benim. Ay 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 bum topu bombayını. Hop. Of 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 of. İşaret fişeği attım oraya. Aldık bence ya. Ne dersiniz arkadaşlar? Aha, şöyle koyayım. Hızlandırın isterseniz. Birazcık da ses vereyim. Bence aldık arkadaşlar ya. Aldık aldık. Ya şimdi sağlığı neden attık oraya? Bir nebze <laughs> çorbada bizim de tuzumuz bulunsun. Yoksa sağlığın hani meşaleye iyileştirmiş, iyileştirmemiş gerçekten hiç önemli değil. Oo, bir parçacık daha geldi. Abi çok iyi, bunu vermesi lazım. Bunu vermezse iyi olmayacak. Evet, altı tane meşale gitti ya arkadaşlar. Şimdi adayı birazcık karmaşıklaştırdım. Mesela siz de bu taktiği uygulayabilirsiniz. Şu heykelleri falan böyle içeriye doğru koyabilirsiniz. Ee, bu şu işe yarıyor. Düşmanın gözü korkuyor, tamam mı? Bu çok kalabalık bir yer diyor. Burası diyor. Ben buraya saldırmayayım diyor. Bilmiyorum ne kadar <laughs> inandırıcı ama harbiden de öyle oluyor. Şimdi ben size bir soru soracağım.
Ve doğru tahmin edene belki bilmiyorum bir ödül verebilirim. Ne bileyim, timimizi gelebilir, bir selam çekerim ona. Ee, arkadaşlar sorum şu. Heykellerin arkasında, şu heykellerin arkasında kaç tane mayın var? Sorum bu. Ee, şuradan oyuncu kodumu da göstereyim. Bu oyuncu koduna tıklayıp bakıp e, benim adamı ziyaret edebilirsiniz. Bir bakın bakalım kaç tane mayın var. Mesela ben birini söyleyeyim bakın. iki bin on dokuzun arkasında var. Sonracığıma başka nerede varmış? Bakın burada var. Şunun arkasında var. Aha, şok mayını. Burada var. Burada var. Hatta ve hatta bakın gördünüz mü? Bu mayınlarınızı böyle güzelce saklayın. Ee, bu mayın saklamayı öğrenin. Arkadaşlar çok önemli. Bakın gördünüz mü? Roketin arkasında var. Ee, yani ben bile bilmiyorum <laughs> yerlerini. Bakın burada var. Bak burada var. Şurada var. Yani bu mayınları saklamanız önemli. Ee, mayın sakladığınız zaman düşmanı kolayca avlarsınız abi. Evet. dokuz yüz kırk iki kupadayız. Son olarak sıralamamıza bakıp videoyu sonlandıralım. üç bin yedi yüz yirmi üç. Evet arkadaşlar, yorumlara yazın bakalım hangi tür videolar gelsin. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.